Merhaba, ben Çiğdem Levent. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde sicil lisans, spor kulüpleri ve özel spor tesisleri sorumlusu olarak görev yapıyorum. Bugün sizlere bir spor salonuna giderken nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili kısa ama çok önemli bilgiler paylaşacağım. Amacım hem sağlığınızı hem de güvenliğinizi koruyacak doğru tercihleri yapmanıza yardımcı olmak. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Spor salonu açmak isteyen tüm işletmecilerimizin süreci doğru ve sorunsuz ilerletebilmesi için İl Müdürlüğümüzün özel spor tesisleri birimine başvuru yapmalarını özellikle rica ediyoruz. Biz bir yol göstericisi olmak, eksiklerin tamamlanmasına destek vermek ve tesislerin yasal çerçevede açılmasını sağlamak için buradayız. Vatandaşlarımız için de çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir spor salonuna üye olmadan önce mutlaka dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Sağlığınız, güvenliğiniz ve aldığınız hizmetin kalitesi için bu maddeler gerçekten vazgeçilmezdir. Salona yazılmadan önce mutlaka şunları kontrol edin. Belediye ruhsatı. Salonun yasal olarak faaliyet gösterdiğinin ilk ve temel göstergesidir. Vergi levhası, işletmenin resmi, kayıtlı, denetlenebilir olduğunu gösterir. İkinci kademe antrenörlük belgesi, bu en kritik bir konudur. Sizi çalıştıran kişinin mutlaka ilgili federasyondan temin edilmiş ikinci kademe antrenör olması gerekir. Bu belge hem güvenin hem de verilen eğitimin kalitesinin en önemli işaretidir. Yangın çıkışları, soyunma odaları ve tuvaletler tesisin temel güvenlik ve hijyen şartlarını mutlaka kontrol edin. Salonun merdiven altı olup olmadığını, gittiğiniz salonun yeterliliğini ve kayıtlı olup olmadığını il müdürlüğümüzden çok kolay şekilde öğrenebilirsiniz. Amacımız çok net. Hem işletme sahiplerinin süreçlerini doğru ve eksiksiz tamamlamalarını sağlamak, hem de halkımızın güvenli, sağlıklı ortamda spor yapmalarına destek olmak. Amacımız herkesin spora kolayca ulaşabilmesini, güvenli ve sağlıklı bir ortamda spor yapabilmesidir. Biz gerekli denetimleri yapıyoruz. Ancak en büyük denetçi her zaman sizsiniz. Sağlığınız ve güvenliğiniz için bilinçli seçimler yapın.